Ne oldu Mutlucum? Sorun ne?
Orgum çalışmıyor Begüm abla.
Ya.
Bak, bütün tuşlara basıyorum, gördün mü? Bak yok, hiçbiri çalışmıyor. Ben ne yapacağım şimdi? Nasıl müzik yapacağım? Sanat hayatım bitti.
<laughs> Dur dur, sakin ol Mutlucum, hallederiz.
Olamam Begüm abla. Hemen tamir etmeliyim. Hadi çalış. Çalış.
Mutlucum dur, öyle sert basılır mı?
Hani basılmaz mı? O zaman şöyle sallayayım. He? Olur mu? Hadi çalış, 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 çalış. Bir parçası mı çıktı acaba?
Şimdiye kadar çıkmadıysa bile böyle sallamayla kesin çıkmıştır.
Ne diyorsun çuf çuf, anlamıyorum.
Diyorum ki zavallı org konuşabilse imdat kurtarın beni Mutlu'nun elinden diye bağırırdı.
Ne?
Mutlucum biliyor musun? Çufçuf haklı. Ben de orgun yerinde olmak hiç istemezdim.